Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni gelecek güncelleme ile beraber böyle kalıcı silah desenleri alabileceksiniz. Tabii belli bir modda kullanabileceksiniz. Normalde diyelim hiçbir deseniniz yok ama o silah desenlerini U C ödemeden alacaksınız. Ee, onu göstereceğim. Bu arada yine e, kanalda arkadaşlar U C dağıtımı oluyor. Discord adresimizde akşam dokuzdan sonra oluyor. Yapmanız gerekenler Discord adresimiz ve Instagram'ı takip etmeniz, açıklama kısmında olacak zaten. Ve Instagram'da bu videonun kapak resminin altına da arkadaşlar bir tane arkadaşınızı etiketlemeniz. Hepsi bu. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen güncelleme kısmına geçiyoruz abi. Biliyorsunuz Metro Royale mod diye bir mod geliyor güncelleme ile beraber. Bu ana menü kısmı. Burası arkadaşlar mesela yukarıda free refresh diyor. Bunu e, yenilerseniz sayfayı mesela altı seviye yelek var. İşte burada skoplar falan var. İşte ekstradan kasalar var. Hepsinin belli bir parası var. Görüyorsunuz değil mi? Metro Royale parası. Bunları arkadaşlar ücretsiz alıyorsunuz. Tamam mı? Bu paraları. Ve bunları nasıl hızlı alacaksınız onları anlatacağım. Zaten silahları da almanız gerekiyor. Silahlar da ayrı bir para. Mesela o sandıklardan işte otuz bine bir sandık açabiliyorsunuz. Rakamların yüksek olması gözünüzü korkutmasın. Çok rahat kasıyorsunuz abi. Önemli olan bu kısım. Dikkatli bakın. Hepsi desenli silah altı yüz bin Metro Royale parasına açabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size, altı yüz bini nasıl kasarsınız biliyor musunuz? Yani iki ya da üç maça altı yüz bin kasarsınız çok rahat. Ama güzel toplama yapmanız lazım. Zaten maçın içinde olduğunuz sürece de bir de ayrıyeten kazanıyorsunuz. Abi Cobra deseni var. Bir de Steel Front diye bir desen var. İki desen koymuşlar. Cobra Eyes mi? Cobra gözü deseni mi? Anlamadım ki. M dört var. M yirmi dört var. A V M var. Yani dolu desen var arkadaşlar. Öyle böyle değil. Burada da açacaksınız abi. Bunları şu an Metro Royale modda kullanabiliyorsunuz. Normal e, maçta kullanamıyorsunuz tabii. Klasik maçta. Bu kısımda kullanabilirsiniz. Zaten bu Metro Royale modu bayağı oynanır diye tahmin ediyorum. Şimdi bu kısımda da arkadaşlar şunu bir açalım abi. Kulaklık geldi. Acaba bu kulaklığı falan takabiliyor muyuz? Bunu hiç denemedim. Şöyle aşağı indiğinizde yelek falan var. Şöyle bir kullan diyelim. Yan tarafa attı büyük bir ihtimalle. Bunlar böyle yeni isimli karakterler. Yan tarafta gözüken.
İsimler enteresan. Vera adamın ismi de Lan yani. Şuraya bir geçelim abi. Bunlar metronun içinde bekliyor. Orayı geçtikten sonra burası lobi kısmı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şu hediyemizi aldık oradan. Şimdi şu alt kısma bir geçelim. Burada gördüğünüz gibi saat var, tüp var. Bunların hepsi bir para birimi arkadaşlar. Ve bunlar haritanın her yerinde var. İnanılmaz fazla var. Size tavsiyem üç seviye çantanız olsun en az, çünkü çok fazla toplamanız lazım. O kadar çok toplayın ki hızlıca altı yüz bini yapın abi. Mesela bu sattığımda kaç diyordu? bin diyordu. Aşağıda bunların hepsini satabilirsiniz mesela. Bu işaretliyoruz. Şu an yedi bin sekiz yüz oldu. Ondan da iki tane varmış. Yapıştır abi. yetmiş iki bin oldu mesela benim Metro Royale param. Bunu da bir açarsak. Mesela üç seviye çanta. Ben almıştım çanta. Benim çantam vardı bu arada. Burada görevler kısmından da mesela beş bin buradan alıyorsunuz. Ya inanılmaz. Her yerden para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Maç içinde sürekli gittiğinizde de para kazanabiliyorsunuz. Yani öyle bir şey de yok. Seviye atladıkça da sandık kazanıyorsunuz. Bunların içinden para da çıkabiliyor. Yani bu şekilde bir Metro Royale modu var. Bayağı bir işinize yarayacak. Dediğim gibi tavsiyem maçın içinde uzun zaman geçirin. Bu arada bu kısımda da arkadaşlar üç kere bedava çevirme hakkınız var. Normal desenli silah da otomatik gelebiliyor burada fiyatı ile beraber. Ama üçüncü çevirmeden sonra arkadaşlar normal bin e, Metro Royale parasıyla arkadaşlar çevirme yapabiliyorsunuz. Yani bir daha çevirdim mi ben bitecek. Gördüğünüz gibi bin oldu arkadaşlar orası. Ondan sonra binden devam ediyor yani. Basıyorsunuz geçiyor. Yani bence güzel bir şey. Silah deseni olmayan arkadaşlar buradan istedikleri silahları çıkartabilirler. Hani oyuna girdiğimizde belki elimize geçer mi bilmiyorum. Ama Metro Royale modda bu desenli silahları kullanabileceksiniz. U C yatırmadan e, en azından üç dört maça bir altı yüz bin Metro Royale parası da yaparsınız arkadaşlar. Evet, Metro Royale modu ve sınırsız kalıcı, sadece Metro Royale modunda olan sınırsız kalıcılık kısmı. Yani Metro Royale modu ne zaman giderse büyük ihtimal o desenler gider. Süresini bilmiyoruz. Oraya da süre koymadıkları için arkadaşlar kalıcı yani orada. Evet, bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. O ne lan? Şimdi ah düştü. O nereye gitti lan? Aşağı mı atladı o? Düşerek.
Abi demire çarpıyor. Lan öl artık. Gördüm. Arkadaşı yan tarafta. Yan binadaki hala sıkıntı. Bina içi. Tek kat sağ. Bakınıyor bakalım. Burada da biri var da nerelerde geziyor? Gördüm. altı x tekli, bu da güzelmiş ya. Bu da gitti. Yalnız mermim yok. Bu ne fakirliktir lan. Ha, mermi gördüm. İkinci katta mermi gördüm. Mermi aşkına. Sen nasıl ölmezsin ya? O kadar yedin ya. Bir dakika. Burası alanda mı? Şu bina alanda. Bunun yeri güzelmiş aslında. Şöyle yapalım. Tamam. Tam basacak bir şeyim de yok. İkisi önümde büyük bir ihtimalle. Adam var. Yok. Gördüm. Ne yapıyorsun? Teklide kalmış. Teklide kalmış.
Arap var. Bir de arkadan biri mi sıktı diyeceğim de diyor. Ha, burası alanda değil. Ne yapacağız? Vay, Doğukan araba indirdi. Neredesin abi? Göster bakayım. Soldan mı çıkacak acaba? Nereden gelecek? Sanki gördüm mü? Şuradan şey mi geçti? Şuradan kafa mı gördüm ben az önce geçerken? Dostum buradayım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Enteresan bir maç oldu ya. Düşürdüklerimiz oldu. Onlar tabii yediler. Yani beş kile dokuz yüz yirmi hasar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.